Mehranpur köyü, buğday tarlaları ve tozlu yollarla çevriliydi. Hayat basitti, öngörülebilirdi ve ağırdan akıyordu. Bu uykulu toprağın bir köşesinde, mütevazı ama kahkahalarla dolu küçük bir kerpiç ev duruyordu, o soğuk kış gecesine kadar. Fatima, şalını omuzlarına sıkıca sararak tahta kapıda durdu. Kocası Yusuf, içerideki kaba tahta bir yatakta yatıyordu, göğsü sığ nefeslerle inip kalkıyordu. Haftalardır hastaydı. Verem, demişti doktor. Ama ilaçlar para gerektiriyordu ve para, hiçbir zaman yeterince sahip olamadıkları bir şeydi. Yusuf bir zamanlar köyün en güçlü adamıydı. Çalışkan bir duvar ustasıydı, başkalarına duvarlar örerdi. Ama kendine asla yeterince inşa edemezdi. Yine de, asla şikayet etmezdi. Onun neşesi Fatima ve dört çocuğuydu. on iki yaşındaki Hasan, dokuz yaşındaki Zara, altı yaşındaki Ayhan ve henüz iki yaşında olan bebek Emira. Fatima, kalbi korkuyla ağırlaşmış bir halde onun yanına yürüdü. Yusuf'un eli, onun eline uzanırken titriyordu. "Onlara iyi bak," diye fısıldadı, sesi kum gibi kuruydu. "Parçalanmalarına izin verme." O, boğazı ağlamamak için tutmaktan acısa da başını salladı. Onun gitmesini istemiyordu. Ama o an yine de geldi. Sessizce, acı verici bir şekilde. O gece Yusuf'un ruhu bedeninden ayrıldı ve onunla birlikte Fatima'nın da bir parçası öldü. Cenaze basitti. Pahalı bir kefen yoktu, gösterişli düzenlemeler yoktu. Sadece kil, dua ve gözyaşları. Köylüler saygılarını sundu ama hayat çabucak devam etti. Yalnızca Fatima geride kalmıştı. Artık bir dul olarak, her ihtiyaçları için ona bakan dört çocuğuyla. Son yasla ayrıldığında, Fatima kocasının mezarının yanında diz çöktü, alnını soğuk toprağa bastırdı. "Söz veriyorum," diye fısıldadı. "Onları senin istediğin gibi büyüteceğim. İstersen parça parça kırılayım." Mehranpur'da sabahlar artık taze pişmiş ekmek kokusuyla veya Yusuf'un kahkahalarının sıcaklığıyla dolu değildi. Bunun yerine, küçük evde sessizlik hakim olmuştu. Sadece bebek Emira'nın ağlamaları ve kardeşlerinin guruldayan mideleri bunu bozuyordu. Fatima şafaktan önce uyandı. Sırtı soğuk zeminden ağrıyordu. Tek yatağı çocuklara vermişti. Sessizce dış avluya süzüldü, topraktan yapılmış kaptan yarım dolap suyu aldı ve yüzünü yıkadı, bir başka uykusuz gecenin ağırlığını silkeledi. Mutfak neredeyse boştu. Un yok, mercimek yok, sadece birkaç soğan ve biraz bayat tuz. Ocakta duran çatlamış toprak tencereye baktı. Bugün onlara ne yedireceğim? Sanki bir işaret üzerine, altı yaşındaki oğlu Ayhan, gözlerini ovuşturarak mutfağa girdi. "Anne, hiç ekmek var mı?" Fatima sahte bir gülümseme takındı. "Henüz yok aşkım. Ama olacak." Onu, Zara'nın Emira'yı uyandırdığı köşeye doğru nazikçe itti, küçük yüzü şimdiden gözyaşlarıyla ıslanmıştı.
O günün ilerleyen saatlerinde Fatima, köyün pazar meydanında durdu. Bir kadının yapmak üzere olduğu şeyi yapması pek yaygın değildi. İş istemek, ama onuru açlığın arkasında kalmıştı. Bakkal sahibine Rauf amca adında kırışık bir adama yaklaştı. "Temizlik yapabilirim veya süpürebilirim," dedi yumuşakça, gözleri yere bakarak. Rauf ona baktı, sonra sırtına bağlı bebeğe. "Yardıma ihtiyacım yok," dedi sertçe. Ama toprak sahibinin karısı, Hanım Nauren, çamaşır yıkayacak ve yerleri silebilecek birine ihtiyaç duyuyor. Günde iki ekmek ve biraz artan yemek alırsın. Para yok. İki ekmek. Bu aşağılamaydı ama aynı zamanda hayatta kalmaktı. "Gideceğim," dedi Fatima. Hanım Nauren'in evi, bir konaktan farksızdı. Mermer zeminler, pirinç armatürler ve ipek perdeler. Fatima'nın geride bıraktığı çamur duvarlardan çok uzak bir dünya. Eğilip tüm gücüyle mermeri ovalamaya başladı. Elleri yanıyordu, midesi gurulduyordu. Ama Zara'nın Emira'ya kırıntıları yedirdiği görüntü onun acısından daha güçlüydü. "Bir yer atladın," dedi Nauren sertçe, cilalı tırnağıyla işaret ederek. "Tembel olma, tembel dulları sevmem." Fatima çenesini sıktı. Cevap vermedi. Utanç içinde bir bıçak gibi kıvrılıyordu ama gözleri kuru kalıyordu. Bütün gün çalıştı. Geceleri içinde iki yassı ekmek ve yağ batırılmış biraz körili bir kağıt torbayla eve yürüdü. Günlerdir sahip olduklarından daha fazlaydı. Yemeği çocukların önüne koyduğunda gözleri parladı. Nereden geldiğini sormadılar. Sadece yediler. Fatima köşede oturdu, onları izleyerek, tek bir lokma bile almadan. "Anne, sen aç değil misin?" diye sordu Hasan. "İşte yedim," diye yalan söyledi. Midesi protesto ederek haykırıyordu ama kalbi doluydu. Dışarıda köylüler fısıldaşıyordu. Artık insanların evlerinde çalışıyor. Yeniden evlenmeliydi, çocukları tek başına kim büyütür? Yakında çaresiz kalacak, göreceksiniz. Fatima hepsini duyuyordu ama yürümeye devam ediyordu. Artık bir kadın değildi. O bir kalkan, bir duvar, bir anneydi. Her gün yeni yaralar getiriyordu, dizlerinde ovmaktan, ellerinde yıkamaktan, kalbinde dünyanın zulmünden. Ama her gece, bir yırtık battaniyenin altında huzur içinde dinlenen dört sıcak beden getiriyordu. Bu yeterliydi. Mehranpur'da kışın dişleri vardı. Soğuk, kemikleri ısırıyor ve umudu bir yaprak gibi donduruyordu. Fatima, çocuklarını eski bez katmanlarına sardı, onları çamur evlerindeki çatlaklardan esen rüzgardan korumaya çalışıyordu. Yakacak odun neredeyse bitmişti. Gücü de öyle. Vücudu incelmişti. Elleri bitmek bilmeyen ovalamalardan sertleşmişti. Ayakları her gün Hanım Nauren'in konağına kadar yürümesinden şişmişti. Yine de çocuklar açlığı asla tam olarak bilmiyorlardı. Fatima'nın nefesi olduğu sürece.
Emira hastalanana kadar. Bebeğin alnı yanıyordu. Uykusunda inliyordu, ter kırılgan cildine yapışıyordu. Fatima onu sıkıca tuttu, yavaşça sallayarak, kalbi korkuyla çarpıyordu. Emira'nın nefesi sığdı ve küçük bedeni ateşle titriyordu. Fatima, şafakta, kızını yaralı bir kuş gibi kucaklayarak köy kliniğine koştu. Ama klinikte ilaç yoktu. "Şehre gitmelisin," dedi hemşire düz bir sesle. "Antibiyotiklere ihtiyacı var. Çabuk." "Ne kadar?" diye sordu Fatima. "En az on beş yüz rupi." On beş yüz. Ellisi bile yoktu. Yalvardı. Rica etti. Ama kimse ona para veremedi ya da vermedi. Bakkalın da borçları olduğunu söyledi. Toprak sahibinin karısı güldü ve "Sen rupiler için değil, ekmekler için çalışıyorsun" dedi. Zaman akıp gidiyordu ve Emira da öyle. Çaresiz kalan Fatima, bir daha asla dönmeyeceğine yemin ettiği yere yürüdü, Sacit Han'ın evine. O bir zamanlar kocasının arkadaşıydı. Ama Yusuf'un ölümünden sonra, Sacit onu kötü niyetlerle ziyaret etmiş, sessizlik ve utanç karşılığında yardım teklif etmişti. Onu kovmuştu, yüzüne bir daha bakmayacağına yemin ederek. Ama bugün, bebeğinin hayatı dengedeydi. Kucağında Emira'yı tutarak, gururunu tozun içinde bırakarak, onun görkemli evinin dışında durdu. Sacit kapıyı açtı ve gülümsedi, fazla geniş. "Fatima," dedi, "bir gün geleceğini biliyordum. Yardım için burada değilim," dedi, sesi titreyerek. "Paraya ihtiyacım var, kızım ölüyor." Kapı eşiğine yaslandı. "Peki karşılığında bana ne vereceksin?" Gözleri yaşlarla doldu. Ayrılmak için döndü ama Emira zayıf, boğuk bir çığlık attı. O ses tek başına, dünyanın tüm utancından daha acı vericiydi. Olduğu yerde durdu. Onuru ve çocuğu arasında donmuştu. Sacit tereddüdü gördü. "Sana parayı vereceğim," dedi. "Ama unutma, borçlar ödenmeli, eninde sonunda." O sessizce başını salladı. Titreyen ellerle Fatima, şehir kliniğine koştu. Emira hemen bakıma alındı. Doktorlar tam zamanında geldiğini söyledi. Fatima bütün gece hastane yatağının yanında oturdu, bebeğin göğsünün huzurlu uykuda tekrar inip kalkmasını izledi. Gözleri yaşlarla doluydu, sadece rahatlamadan değil suçluluktan da. Yusuf'un ölümünden sonra bozulmadan koruduğu tek şeyi onurunu feda etmişti. Sacide istediğini vermemiş olsa bile, asla vermeyecek olsa bile, yine de ona yürümüş, yine de istemişti. Ve bu, içinde bir şeyi kırmıştı. Üç gün sonra eve döndüklerinde, çocuklar bebek kardeşlerine sarılmak için koştular. Hasan sordu, "Anne, ilacın parasını nasıl ödedin?" Fatima hafifçe gülümsedi. "Allah bize yardım etti. Bilmen gereken tek şey bu."
Ama o gece geç saatte köşede oturdu ve aylardır ilk kez ağladı. Açlıktan değil, soğuktan değil, ama iyiliğin hayatta kalmaktan sonra geldiği bir dünyada güçsüz olmanın ne demek olduğunu tattığı için. Yine de çocuğunu kurtarmak anlamına geliyorsa her şeyi tekrar yapardı. Çünkü çocuklarına olan sevgisi, bozulmadan kalan tek şeydi. Mehranpur'daki rüzgar değişmişti. Yaprakları hışırdatan veya geceleri uluyan türden değil, ama sokaklarda, evler arasında, kulaklara ve kapalı kapıların arkasına fısıldayan türden. Duydun mu? Sacit Han'a gitmiş. Şimdi çocuklarının neden daha iyi beslendiği şaşılacak bir şey değil. Sadece işçilikten daha fazlasını takas ediyor olmalı. Fatima her sabah sırtında bebeğiyle, yanında Hasan ve çevresinde sessizlikle aynı yolda yürüyordu. Kimse onu artık selamlamıyordu. Hiçbir çocuk onun çocuklarıyla oynamıyordu. Köydeki kadınlar yüz çeviriyordu. Hanım Nauren bile şimdi ona tiksintiyle bakıyordu. Ama en kötüsü henüz gelmemişti. Bir akşam, güneş buğday tarlalarının altına battığında, Fatima, Sacit Han'ı evlerinin dışında dururken buldu. Bakışı kendinden memnundu. Sesi zehirle doluydu. Sana yardım ettim. Şimdi bana borçlusun. Sana hiçbir şey borçlu değilim, dedi kararlı bir sesle. Daha da yaklaştı, gözlerini kısıyordu. Bana geldin. Şimdi numara yapma. İnsanlar zaten konuşuyor. Kimse sana inanmayacak. Durduğu yerde durdu. Onların yargısıyla yaşamayı, ruhumda senin gölgenle ölmektense tercih ederim. Yüzü öfkeyle buruştu. Köyün seni koruyacağını mı sanıyorsun? Kapına tükürecekler. Onların korumasına ihtiyacım yok, dedi. Sadece Allah'a ihtiyacım var. Ve bununla birlikte kapıyı çarptı. Ama Sacit durmadı. Daha fazla dedikodu, daha karanlık yalanlar yaydı. Yakında çocuklar Hasan'a taşlar atıyordu. Zara okulda adlarla çağrılıyordu. Bir gün birisi kapılarına kömürle bir kelime karaladı. Utanmaz. Fatima o gece kimsenin göremeyeceği bir yerde tek başına ağlayarak çöktü. Dünya ona karşı dönmüştü ve artık savaşamıyordu. Çocuklarını gerçekten hayal kırıklığına uğratıp uğratmadığını düşünmeye başladı. Onları besleyerek değil, onurları koruyarak. Sonra beklenmedik bir şey oldu. Köyde bir yabancı belirdi. Uzun boyluydu, iyi giyimliydi, nazik gözleri ve yumuşak bir sesi vardı. Adı İmran'dı, yakındaki bir şehirden bir sosyal hizmet uzmanıydı. Fatima'nın zorluklarını, Emira'yı tedavi eden şehir kliniğindeki bir hemşireden duymuştu. Hikayenin doğru olup olmadığını görmek için gelmişti. İki gün boyunca sessizce gözlem yaptı. Okulu ziyaret etti. Köylülerle konuştu. Fatima'nın nasıl çalıştığını, çocuklarına nasıl baktığını, dünyanın zehrine nasıl sessiz bir zarafetle dayandığını izledi. Ve sonra köy meydanında durdu ve konuştu.
En kötüsünü gördüm, dedi toplanan kalabalığa İmran. Ve en iyisini de gördüm. Bu kadın, Fatima, bu köye bir leke değil. O onun tacı, dilencilik yapmadı. Çalmadı. O, çocuklarını beslemek için kemiklerini kırdı. Siz hepiniz onu pencerelerinizden yargılarken. Kalabalık sessizdi. Kolay olacakken kendini satmayı reddetti. Bir canavara yürüdü ve kırılmadan uzaklaştı. Ve siz onu bunun için mi cezalandırdınız? Sacit gibi bir adama inandınız ama çocuklarını gözyaşlarıyla besleyen bir anneden mi şüphe duydunuz? İmran'ın sözleri birçoklarının kalbine dokundu. Sacit Han konuşmaya çalıştı ama bu sefer köylüler ona döndü. O gece Fatima kapısında köylüler buldu, taş atmak için değil, özür dilemek için. Yaşlı kadınlar ağladı ve onun ellerini öptü. Okuldan öğretmen Zara'dan özür diledi. Hatta Rauf amca ona, bu sefer ücretli olmak üzere, dükkanında küçük bir iş teklif etti. Ve İmran? Hiçbir şey istemedi ama sık sık geri geldi. Evini tamir etmeye yardım etti. Çocuklar için kitaplar getirdi. Hasan'la oturdu ve ona matematik öğretti. Emirhan'ın öksürüğü geri geldiğinde ilaç getirdi. Aylar geçti. Dedikodular öldü. Çocuklar tekrar gülümsedi. Fatima bir sabah aynı gökyüzünün altında duruyordu, en küçük çocuğunu tutarak ve diğerlerinin oynamasını izleyerek. Elleri hala pürüzlüydü. Yüzü hala yorgundu. Ama gözlerinde sessiz bir huzur vardı. Acıdan kaçmamıştı. Yargıdan kaçmamıştı. Ama hayatta kalmıştı. Onuru bozulmamış. Çocukları güvende ve hiçbir pişmanlık olmadan. Yıllar sonra Hasan bir okul öğretmeni olacaktı. Zara, bir hemşire. Ayhan, bir yazar. Ve küçük Emira, neredeyse ölen, zor durumdaki kadınlar için bir barınak işletmek üzere büyüyecekti. Fatima'ya gelince asla yeniden evlenmedi. İhtiyacı yoktu. Zaten sahip olduğu her şeyi vermişti ve karşılığında aldığı şey ise mirastı. Hiçbir şeyi olmayan bir dulun hikayesi, nokta ama bağlantısı her şeyi veren.